Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Koronavirüs ya da korona virüsü, Latince, Orthocoronavirinae, kuşlarda ve memelilerde hastalıklara sebep olan ve Coronaviridae familyasının iki alt familyasından birini oluşturan virüslerdir. İnsanlarda genellikle ciddi olmayan virüs, nezle vakalarının önemli bir bölümüne yol açmasıyla birlikte, aralarında MERS-CoV, SARS-CoV ve COVID on dokuz, iki bin on dokuz nCoV'un bulunduğu bazı nadir koronavirüs çeşitleri ölüm riski bulunduran solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilir. bir. Koronavirüsler ineklerde ve domuzlarda ishal, tavuklarda ise üst solunum yolu hastalıklarına sebep olur. İçerisinde barındırdığı genetik materyal, genom, pozitif polariteli, tek iplikçikli R N A'dan oluşur. Bugüne kadar tespit edilmiş en büyük R N A genomuna sahip virüslerdir. otuz kilobazdan büyük bir uzunluğa sahiptir. yüz yirmi beş nanometre büyüklüğe sahip olan virüsün en belirgin özelliği etrafındaki D N A'ya benzeyen çıkıntılarıdır. Bu özelliğiyle mikroskop altında güneşin taç küresine, Latince, corona, benzediği için koronavirüs adını almıştır. iki. SARS-CoV ikinin de aralarında yer aldığı koronavirüs hastalıklarına karşı henüz herhangi bir aşı veya özel antiviral ilaç geliştirilmemiştir. Hastalığın kontrol edilmesinde semptomatik tedavi, izolasyon ve çeşitli deneysel uygulamalar yer alır. üç. El yıkama, mesafe koyma ve yüze dokunmama koronaviral hastalıkların yayılmasını önlemek için önerilen önlemlerdendir. dört beş.